Selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugünkü videomuzda 5400-5500 kupa civarında alev toplu koruyucu yürütmeli bir süper cadı saldırısı yapacağız. Ordum bu şekilde. Ben bu şekilde ayarladım. Değiştirmek isteyen varsa atlatmayı çıkartabilir. Çoğu savaşta gereksiz oluyor ama ben ne olur ne olmaz diye tutmak istiyorum. Görünmezlik sayısını arttırabilirsiniz böylece. Ben bu orduyla saldırmayı tercih ediyorum. Saldır diyelim bakalım. Umarım uygun bir düzen çıkar. Bakıyorum. Çok da bize uygun bir düzen değil gibi duruyor aslında. Neresini alabiliriz? Şu kısmı alabiliriz. Bu kısmı da alamayız. Şu kısmı alabiliriz belki. Şu kısmı da patlatabilirsek güzel olabilir bizim için. Şöyle bir elimde de savunmalara bakıyorum. Seken top, okçu burada, büyücü burada. Deneyelim. Umarım istediğim yerde patlatabilirim. Hatta ben şöyle bir öfke atmak istiyorum. Elim görünmezliklerde. Şöyle, şöyle, şöyle yaparsam güzel de bir yerde patlattım sayılabilir aslında. Yani işte oldu bence. Tersten girebilirsek tersten girmeyi deneyelim ama tek tek alma riskim var. Deneyelim. Şöyle dondurmada şurayı dondurmak istiyorum. Şuraya girebilirsek. Şunu da attım ama çok da güzel olmadı gibi orası ama neyse girelim deneyelim. Evet, kelleleri atmayı unutmuşum. Neyse bakalım. Kötü düşünmeyelim, kötü olmasın diyeceğim de. Şu an bayağı kötü gidiyor savaş sanırım. Hayır, şuraya. Minyon dönerse içeriye doğru dönmedi ama attım. Şu monoliti düşürebilirsek güzel olur. Monoliti dondurdum. Atlatma büyüm var orada. İskeletler içeri girdi. Tamam, güzel. 2'de kalmadık ama 3'te gelmedi gibi. Şöyle temizlik yapmak istiyorum yanlardan. Tek tek almadık ama 3'te dediğim gibi sanıyorum ki gelmedi. Minyonu da gitti orada. Ya farklı bir saldırı göstermek istedim. Bu saldırıyı da hoşuma gidiyor bu saldırılar. Evet. Dinamit de patlattı bize. Aslında şunlar ölmeseydi belki yine %90 civarı gelebilirdi. Önemli değil.
Bakıyorum. Hatta time'dan da süreden de fail yemezseydik yine de geliyormuş 3 yıldız da. Sağlık olsun. Derken bunlar ne yapıyor ya burada? X'ye dağıldı. Evet, süreden yedik. Sıkıntı yok, canımız sağ olsun. Evet, çok fena bir saldırı değildi aslında. Videoyu kesmek istemiyorum. Kesmeyeceğim. O yüzden saldırının sonuna kadar bekleyeceğim maalesef. Şöyle bir 20 saniyemiz daha olsaymış 3 yıldız geliyormuş. Neyse. Sıkıntı yok. Tekrar aynı şekil saldırıdan daha deneyeceğim. Uygun bir düzen bulmamız gerekiyor öncelikle zaten. Umarım uygun düzeni buluruz. Güzel bir alev topluluk bir yer bulursak. Şurası güzel ama 3 görünmezlik de şurada nasıl patlatabilirim onu düşünüyorum. Şuradan atarsam şurayı, şurayı, şu bölgeyi bir tane görünmezlik. Şurayı ve şurayı kapatırsam farklı bir yerde patlatabilir miyiz? Aslında her köşe uygun o ya. Ben şuradan saldırı yapmak istiyorum. İstediğim yerde patlatabilir miyim diye düşünüyorum şöyle. Şu gitsin mi? Yani. Kalesini de düşürdük. Neyse, sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Şuraya hatta bir öfke atabilirim ben. Şu seken topu belki kaya saçarı alır mı? Almaz. Belki alır la. Neyse, önemli değil. Sıkıntı yok. Şuradan duvar kırıcılarını erken atmak istiyorum. Şuraya bir öfke çok güzel gider oraya. Hatta şurada bir kral yeteneği. Şu arkaya bir zıplatma. Ben daha dondurmam var. Güzel gibi girdik şuraya. Neresi var? Şu kısım var, biraz canımızı sıkabilir. Minyon ölmemesi için dondurmayı buraya saklayacağım büyük ihtimalle. Şu vurmaya başlarsa bir şeye.
Hadi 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 hadi. Bir minyon oraya. Çok hasar yiyor. Çok hasar yiyor. Minyonu geri almak istersen. Evet. Şu duvarlar canımızı sıkıyor biraz ama. Dede nereye gidiyorsun dede? Dede nereye gitti? Ona bir tane vurdu, döndü. Şimdi buna vuruyor falan. Anlamadım tam ne yapmak istediğini ama. Neyse. 3 gelir mi? Süre var biraz. Atacağım birlik kalmadı. Şunu indirirsek. Bir X yayımız kalacak. X yayı da düştü hatta. Çok güzel. Tamam, güzel bir üçlük geldi. İyi bir saldırıydı bence. Alev topunu yani çok ortada bir düzendi bence. Tam alev topuna uygun değildi ama yine de güzel bir yerde patlattığımızı düşünüyorum alev topunu. Hemen bir saldırı daha yapalım. Umarım güzel bir saldırı daha yapabiliriz. Bir üçlük daha atarsak videoya güzel yakışır bir saldırı olur. Yine aynı saldırıyla, aynı orduyla saldıracağım. Deneyelim bakalım. Evet. Şimdi ya bu tarafta patlatacağız ya bu tarafta patlatacağız alev topunu. Patlatıp tersten girmeyi düşünüyorum. Ya da monoliti aşağıda en son bırakabilirim. Ki öyle yapacağım büyük ihtimalle. Şimdi şu taraftan girip çoklu çoklu tekli. Şuradan girebiliriz ya. Bir şurayı kapatacağım, bir şurayı kapatacağım. Hayır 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 hayır, aman diyeyim. Aman diyeyim, dedemiz ölmesin. Dedemiz bize lazım. Ben yukarıdan gireceğim dedim ama yukarıdan giremem şu an. Çünkü dedemiz kayıyor. Şu monolit için şuraya bir şuradan bırakıyoruz. Kral öldü gitti. Keşke. Buraya alalım artık şu cadıyı. Cadıyı alamıyorum artık ya. Yani tekte mi kaldık? Şurayı da dondurabilirim şimdi. Şu an dondurmak istedim çıkar çıkmaz. Tek mi?
Tek gibi duruyor şu an saldırı. Ay, yukarıdan girseydi garanti 2 alırdık ama 3 olmazdı. 3'ü zorlamak istedi be canım. Belki 3 olur ya yine. 1 dakika 10 saniyemiz var. Şu minyon ölmemesi lazım da minyon nasıl tanklayabiliyor anlamıyorum. Kaç tane burada hava birliği var. Bakalım, duvarlar açık. İçeri girerse güzel olur. Aa, tekli cehennem var orada. Cehennem biraz canımızı sıkacak. Ve kraliçeye kilitlenecek şimdi. Kesin kraliçeye kilitlenir o. Yani dediğim gibi şaşmaz. Tek değil 3 aldık bu arada da. Hiç hoşuma giden bir saldırı olmadı ama yine de koyacağım bunu. 3 aldık mı bakalım, erken konuşmayalım. 3 de alamadık gibi duruyor. Hepsi dağıldı. O kadar da değil, abartmayalım ya. 3 geldi artık. Yani çok hoşuma giden bir saldırı olmadı. Tekte kalacağımı çok düşündüm de. Şuraya girene kadar tekte kalacağımı düşünüyordum. Ama orada dev iskeletler bayağı bir iş yaptı. Yani 5500-5600 kupaya dayandık. Ve 3 tane daha saldırım var. Bu saldırıları da yaparım. 5500 civarında bitirirsek bugün çok güzel olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkürler şimdiden. Hepinize iyi günler diliyorum.